Hoş geldiniz. Adnan çocuklarla berabermiş.
Nerede mektup? Yırttığından emin olmak istiyorum.
Al bak, inanmayacağını bildiğim için atmadım.
Nasıl buldun mektubu?
Dün gece olanlar, bugünkü halin. Sonra küçük bir çantayla çıktığını söyledi Katya. Bir de odanın kapısının kilitli olduğunu öğrenince Katya'ya açtırdım hemen kapıyı. Aptal. Aptal. Hadi. Hadi. Hadi gel.
Kilitli kapılar ilgi alanın. Nasıl unuttum?
Allah'tan öyle bir ilgim var evet. Böylelikle evliliğini kurtardım. Ne yaptığını sanıyorsun sen Bihter? Nereye gidecektin? Ateşe yürüyorum ne demek? Yanacağımı bile bile gidiyorum demişsin. İlk kez yüzümde bedenimde ateşi hissediyorum.
Yeter, sus. Aramızdaki yaştan bahsetmek istedim ben. Gün geçtikçe bu farkın açıldığını hissediyorum onun için.
Ben sana başında söylemiştim. Ama bu fark önemli değil demiştin. Artık gerçekten de önemli değil. Kendini kandırma.
Buyurun Adnan Bey.
Bihter Hanım içeride mi?
Evet efendim.
Onu atölyede beklediğimi söyleyin lütfen.
Tabii. Sen Bihter Ziyagil'sin. Bu bütün mesafeleri kapatır. Aptallık etme. Adnan Bey atölye...
Geldiğini gördüm, salonda bekledim ama...
Annem tuttu.
Biraz yürüyelim mi?
Tabii.
Merhabalar Adnan Bey.
Merhaba.
Hazır bahçeye çıkmışken şu seraya beraber bakalım mı Adnan Bey? Eksikleri beraber tespit edelim.
Şimdi sırası değil, sonra.
Peki efendim.
Her yere baktım ayol. Saatlerce dört döndüm baktım yoktu. Ay sonra döndüm bir baktım komodinin üstündeydi.
Şeytan aldı götürdü herhalde.
Ben o şeytana ne yaparım biliyor musun? Bacaklarını kırarım tek tek.
Cemile!
Cemile hadi kızım. Yürü babanın ayakkabısını getir, çizmelerle girmesin.
Ne bakıyorsunuz?
Bilmem. Sence?
Hiçbir fikrim yok.
Hadi şu mantarları yıka da limonlu suya koy.
Evet. Kararını öğrenmek istiyorum. Dün gece söylediklerini çok düşündüm. Sen beni görmek istediğin gibi görüyorsun ama o ben değilim dedin. Bihter, seni anlamadığımı mı düşünüyorsun?
Veya beni sevmediğini anladın.
Seni seviyorum. Ben şımarığın tekiyim. Gerçekten. Senin sevginden emin olamadığım zamanlarda emin olmak için deniyorum galiba. Belki de şansımı fazlasıyla zorluyorum. Dün gece onu anladım.
Bir kez daha ayrılalım dersen, sözle değil ima bile edersen, cevabım peki ayrılalım olacak. Belki cevap bile vermeyeceğim. Hemen uygulamaya geçeceğim. Beni böyle sınama Bihter. Seni çok seviyorum. Sana çok düşkünüm. Ama beni sınama. Benim çocuklarım için bir devamlılığa ihtiyacım var. İstikrar. Benim için, bizim için çok önemli. Lütfen bir tanem.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.